Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim 13 Şubat 2024 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Nature Love'dan yüz temizleme fırça seti var. Üçlü takım 65 lira. Nature Love'dan 2 jel gözaltı pedi, bir de masaj aleti set olarak satılacak 65 lira. Elseve şampuan 360 ml, yanında 170 mililitrelik saç kremi, ikili fiyat 95 lira. Canlı çiçek çeşitleri 13 Şubat'ta BİM'de olacak. Queen kalan şöler geliyor, 10,5 santim ürünler 49,75. Antoryum flamingo çiçeği de olacak arkadaşlar. 50-75 santim uzunluğu var. Fiyatları 199 lira. Familya'dan tuvalet kağıdı 3 katlı ürün 12'li paketler 69 lira. Familya'dan 3 katlı kağıt havlu da geliyor. 8'li paketler 69 lira. Makeover markasından kaş kirpik boyası çeşitleri gelecek 39,50. Kalp figürlü siyah nokta burun bandı da olacak arkadaşlar. Altılı paketler 30,50. Canlı çiçeklerden salon süs bitkisi var. Areca palmiyesi. 110 santim uzunluğunda ürünler 199 lira. Orkideler de geliyor arkadaşlar. 50-60 santim uzunluğunda. Her biri 199 lira. 13 Şubat'ta temizlik ve gıda ürünleri de var arkadaşlar BİM Market'te. Komili'den sıvı sabun çeşitleri gül bahçesi ya da zeytin çiçeği 750 mililitrelik şişeler 22,50. Peros markasından da sıvı çamaşır deterjanları olacak. 2 litrelik seçenekler 59 lira. Peros'tan yumuşatıcılar var. 5 litrelik seçenekler 99,50. Yumoş'tan da konsantre çamaşır yumuşatıcı geliyor. 1440 mililitre 75 lira. Domestos Bioaktif mutfak çamaşır suyu var. 750 mililitrelik şişeler 27,50. Fairy'den bulaşık makinesi kapsülü olacak. 75'li paket 485 lira. Beşler marka dana kangal sucuk 500 gramlık kutu 139 lira. Tek süt marka tam yağlı kaşar peyniri 1 kiloluk paketler 219 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Banvit marka piliç salam 1 kiloluk paketler 47,50. Banvit'ten piliç kokteyl sosis de olacak 1 kiloluk kutu 65 lira. Zinde marka yarım yağlı tost peyniri var 1 kiloluk 162,50. Eker'den de yarım yağlı yoğurt olacak 5 kiloluk kovalar 137,50. Orkide'den paket margarin gelecek arkadaşlar. Ekonomik set olarak 4 tane 250 gramlık, fiyatı da 52,50.
Süperfresh'ten simit olacak dondurulmuş 4 tane 100 gramlık 52,50. Dardanel'den çim çim karides 250 gramlık paket 77,50. Orkid'den hijyenik pet olacak ekstra gece ve gündüz 36'lı paket 97,50. Lip balm çeşitleri de geliyor arkadaşlar. Meyveli seçenekler 16,50. Colgate'ten orta diş fırçası geliyor. 1+1 ikili paket fiyatı 45 lira. Gillette Blue 3 tıraş bıçağı olacak 8'li kutu 169,50. Fıstıklı soğuk baklava gelecek 400 gramlık paketler 99 lira. Tadı Tam markasından profiterol olacak dondurulmuş ürün 450 gramlık kutu 55 lira. Aleda deodorant çeşitleri 200 mililitrelik seçenekler 59,50. Le Petit Marseillais duş jeli var 650 mililitrelik seçenekler 69,50. Sleepy'den de ıslak havlu olacak 90'lı paket 22,50. Sleepy markasından bebek bezi çeşitleri bu hafta BİM'de olacak arkadaşlar. 82'li maxi paket 214,50. Sleepy'den Junior 58'li paketler 214,50. X Large 46'lı bebek bezi de olacak yine Sleepy'den 214,50. Mark'tan banyo ve mutfak için temizleyici sprey çeşitleri 750 mililitrelik seçenekler 34,50. Febreze aerosol sprey olacak 300 mililitrelik 109 lira. Calgon marka dördü bir arada kireç önleyici toz var 325 gramlık paketler 69,50. Ekomis konfor sünger ikili paketler 22,50. Yine Febreze'den jel banyo kokuları var 109 lira. Yüzey temizleme havluları olacak yüzlü paketler 65 lira. Morfose markasından da saç maskesi var keratinli 25 mililitrelik tek kullanımlık ürün 12,50. Kiva Kozmetik markasından kalp figürlü kağıt yüz bakım maskeleri gelecek. Nemlendirici, cilt tonu eşitleme ve ışıltı verici özellikleri var. Tek kullanımlık bir adet maske 15 lira. Solo mendil geliyor çiçek kokulu ürün onlu paket 25 lira. Getwell markasından yara bandı çeşitleri 15'li seçenekler 8,25. Lisanslı yara bantları çocuklar için gelecek onlu kutular farklı farklı desen seçenekleriyle 9,50. Kral Şakir lisanslı parfüm geliyor 50 mililitrelik 59 lira. Kral Şakir lisanslı deodorant da olacak 49 lira. İçim marka %18 yağlı krema var 200 mililitrelik kutu 23,50. Doktor Oetker'den bardakta puding olacak ikili paketler çikolatalı ya da çikolata parçalı vanilyalı. İkili fiyat 17,75.
Peripella kakaolu fındık kreması 630 gramlık cam kavanoz 72,50. Doktor Oetker'den hazır toz karışım tiramisu ya da profiterol çeşitleri var arkadaşlar. 355 gram, 360 gramlık kutular 57,50. Süperfresh'ten milföy hamuru olacak 1 kiloluk paketler 59,50. Ülker bitter kuvertür çikolata 200 gramlık 49 lira. Beyaz pul çikolata da olacak Ülker'den 100 gramlık 34,50. Sütlü pul çikolata var 100 gramlık 32,50. Pasta Milan markasından 3 katlı pasta keki 49,50. Bebeto'dan kalpli kutuda yumuşak şeker 228 gram 29,50. Sek marka çikolatalı puding geliyor 200 mililitrelik 10,50. Uno'dan da çikolata kremalı kruvasan 50 gram 9,75. Dost'tan 1 kiloluk light yoğurt var 27,50. Eker'den probiyotik yoğurt olacak 900 gram 39,50. Dost'tan tam yağlı süt 1 litrelik kutu 29,50. İçimden de %0,5 yağlı süt olacak 1 litrelik 22,50. İçimden ananas ve şeftalili kefir 1 litrelik şişeler 44,50. Danone'den lisanslı sade süt çeşitleri var arkadaşlar. 6 tane 180 mililitrelik seçenekler, tam yağlı ürünler. Fiyatı da 49,50. Sek markasından bardak ayran olacak 170 mililitrelik bardaklar 4,75. Dost'tan çikolatalı pastörize süt 1 litrelik şişeler 36,50. Sek kuark çeşitleri olacak çilekli, ananaslı ya da yaban mersinli. Her bir seçenek 19,50. Evet arkadaşlar, 13 Şubat BİM bu şekilde olacak. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. Sadece gerçekleri izlemek için indirim vaktine abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.